Evet, bugün özel matris tiplerinden bahsedeceğiz ve parçalı matrislerden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle e, özel matris tipleri demek ne demek? Bazı matrisler e, özel şartları sağlıyorlarsa onlara özel matrisler adı veriyoruz. Neden? Çünkü bu matrisleri e, ders boyunca değişik yerlerde kullanıyor olacağız veya görüyor olacağız. Önce köşegen matrisle başlayalım. Köşegen matris dediğimiz matris, köşegen elemanlarının dışındaki bütün elemanları sıfır olan matrise deniyor. Mesela şu bir köşegen matris, bu bir köşegen matris, bu bir köşegen matris. Köşegen matrisin de özel bir hali var. Skalar matris. Eğer köşegen elemanları sadece var ve köşegen elemanları aynıysa buna skalar matris adı veriliyor. Mesela bu bir skalar matris değil. Köşegen ama skalar değil. Bu bir skalar matris. Bu da skalar matris. Dolayısıyla hepsi aynı. Skalar matrisin özel, en özel hali de e, identity matris dediğimiz e, etkisiz matris diyebiliriz veya e, identity matris. Bu matriste köşegenlerin bütün elemanları bir. Dolayısıyla e, identity matris aslında skalar bir matris ama özel bir matris. Bu birazdan da göreceğiz. Identity matris aslında e, matrisin e, çarpıma göre etkisiz elemanı olacak ama onu birazdan göreceğiz. Şimdi zaten burada onu bahsediyoruz. E, herhangi bir matrisi identity matrisle çarparsak ister önden çarpalım, ister arkadan çarpalım. O zaman matrisin sonucu e, kendisi oluyor. Çarpım sonucu kendisi oluyor. A matrisi, A bir kare matris olmak kaydıyla, çünkü başka türlü kendisiyle çarpamayız. A bir e, kare matris olmak kaydıyla A matrisinin üstlerini şu şekilde tanımlıyoruz. A üzeri P eşittir A çarpı A çarpı A çarpı, yani A'yı P defa kendisiyle çarpıyoruz. A'nın sıfırıncı üssü tanım gereği aynı nasıl bir çarpmaya göre e, etkisiz elemansa A üzeri sıfır da identity matris olarak ifade ediliyor. Şimdi tabii ki çarpmanın özellikleri, reel sayılardaki çarpmanın özellikleri burada da geçerli. A üzeri P ile A üzeri Q'yu çarparsak bu A üzeri P artı Q oluyor. A üzeri P'yi Q'nuncu üssünü alırsak bu da A üzeri P Q oluyor. Burada da e, bu kuralın e, ancak şu A çarpı B'nin P'nin üssünün A üssü P, B üssü P olduğunun ancak özel şartlarda, yani A üzeri A, B ve B A'ya eşitse, yani e, çarpmanın değişme özelliği olduğu matrislerde ancak geçerli olduğuna dikkat edelim. Bunun dışında e, upper triangular dediğimiz üst köşegen e, matris var. Burada gördüğümüz, yani bu matrisin e, alt tarafı tamamıyla sıfırlardan ibaret. Şu sol alt kısmı tamamen sıfırlardan ibaret. Yani köşegenin üst tarafı sıfır değil. Lower triangular dediğimiz matriste ise tam tersi. Yani köşegenin altı sıfır değil, üstü tamamen sıfırlardan oluşuyor. Bunlara upper triangular ve lower triangular adı veriyoruz bu matris tiplerine.
Bunların dışında A matrisi simetriktir diyoruz. Eğer A'nın devriği ile A aynısı. Bu durum zaten A'nın devriği neydi? A I J, A J I oluyordu. E, A I J, A J I eşitse bütün elemanlar için <laughs> o zaman bu matrise simetrik bir matris diyoruz. Mesela buradaki matris simetrik. Aslında simetrik matriste satırlar sütunlara eşit olmuş oluyor bu durumda. Mesela bir iki üç satırı bir iki üç sütununa, iki dört beş satırı iki dört beş sütununa eşit olmuş oluyor. Skew simetrikte ise bu sefer matrisin devriği matrisin eksilisine eşit oluyor. Mesela sıfır iki üç, sıfır eksi iki eksi üç, eksi iki sıfır eksi dört, iki sıfır dört gibi. Tabii skew e, matris e, olması için köşegenin ne olması lazım? sıfır olması lazım. Okey. Ee, gelelim parçalı matrislere. Parçalı matrislerde herhangi bir matrisin belli bir kısmını, belli bir satırını, belli bir sütununu silerek aslında alt matris elde ediyoruz. Mesela buradaki matriste ikinci satır ve üçüncü sütunu silersek, mesela ikinci satırı sildik, üçüncü sütunu sildik. Karşımıza bir, iki, dört, üç, sıfır, eksi üç matrisi gelmiş oluyor. Bu o, parçalama işlemini şurada mesela gösterebiliyoruz. Örneğin şurada gördük. Şu matris parçası A bir bir oluyor. Bu matris parçası A bir iki oluyor. Bu matris parçası A iki bir oluyor. Bu matris parçası A iki. Bunu niye bu şekilde gösteriyoruz? Çünkü alt matrisler dediğimiz, yani parçalı matrisler de sanki bir matrisin elemanı gibi davranabiliyorlar. Dolayısıyla matrisin tamamını göstermek yerine küçük matrislerin e, birleşimi gibi, birleşimi demeyelim de e, duruşu gibi gösterdiğimiz zaman bu matrisler üzerinden toplama, e, çarpma işlemlerini tanımlayabiliyoruz. Parça parça. Mesela şöyle bir matrisimiz olsun. Bunu e, şöyle böldük. Yani burası bir matris, burası bir matris, burası, burası bir matris. Sonra A ile B'yi çarptığımız zaman aslında sanki şu matrisle şu matrisi çarptığımız şey, bu matrisi bu matrisi elemanlar bu matrislermiş gibi çarpılarak elde edebiliyoruz. Dolayısıyla aslında matrisin parçalarını ayırsak bile o çarpı, e, parçaları ayırmış matrisler cinsinden işlem yapabiliyoruz. Ama bunu yapabilmek için de düzgün bir şekilde bunları ayırt etmiş olmak e, gerekiyor. Örneğin burada A matrisini böyle verilmiş. A bir bir burası, A bir iki burası, A iki bir burası, A iki iki burası. B böyle verilmiş olsun. A çarpı B'de de A bir bir çarpı B bir bir, A bir iki çarpı B iki bir olmuş oluyor. İşte A bir bir B iki bu şekilde bunları çarparak elde edebiliyoruz. Bu şekilde matris çarpımına blok çarpım adı veriliyor. Ee, niye par matris, e, parçalı matrisleri kullanıyoruz? Pa- parçalı matrisler eğer matrisin tamamı e, hafızada duramıyorsa o zaman sadece belli bir kısmını hafızada tutarak işlem yapmamıza yarıyor. Dolayısıyla ben mesela bütün bu A ve B matrisini hafızada tutamıyorum ama A bir iki, A iki bir, B bir bir, B iki bir hafızada tutabiliyorsam, yani aynı anda dört tane Küçük matris hafızada tutabiliyorsam o zaman bu işlemleri de ne yapabiliyorum? Yapabilmiş e, oluyorum. Buradaki ana fikir o. Evet, şimdi gelelim e, tersinebilir, tersinir matrislerle. Bir matris non-singular'dır veya tersinebilirdir. Eğer bu matrisin a, ait başka bir B matrisi varsa ki A çarpı B eşittir B çarpı A, o da eşittir I N ise. Yani A'nın tersi diyoruz böyle bir B matrisine. Bu durumda da A e, tersinebilir bir matris oluyor. Eğer böyle bir B matrisi yoksa, bulunamıyorsa o zaman A matrisinin tersi yoktur. Tersinemez e, bir matris olarak ifade ediyoruz. Örnek mesela A matrisi bu olsun, B matrisi bu olsun. A ile B'yi çarptığımız zaman iki eksi bir sıfır e, e, A çarpı B e, eksi iki üç bir çıkar. iki üç eksi üç sıfır çıkar. iki eksi iki sıfır çıkar. iki üç bir çıkar. Dolayısıyla A çarpı B ile B çarpı A'nın sonucu identity matris oluyor. Şimdi identity matri, e, ters matrisin varsa tek olduğunu nasıl gösteriyoruz? Eğer iki tane matris olduğunu düşünelim birbirinden farklı. Bu durumda A çarpı B eşittir B çarpı A I'dır. A çarpı C eşittir C çarpı A I'dır. Hatırlarsak e, sonuçlar aynı olacak şekilde iki farklı çarpım yapılabiliyordu. Ama identity için o yapılamıyor. Şimdi ona bakalım. E, bu durumda B'nin e, değeri e, B eşittir B çarpı I'dır. I yerine de B A C e, koyuyoruz. Dolayısıyla aynı şekilde e, aslında B A da I olduğu için ona da onun yerine koyuyoruz. C koyuyoruz. Bu durumda B eşittir C'yi elde ediyoruz. Bu da zaten B ve C'nin aynı olduğunu ispat etmiş oluyor. Matrisin tersini A üzeri eksi bir olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla A çarpı A eksi bir eşittir A eksi bir çarpı A eşittir I. Burada mesela e, tersini nasıl bulacağız? Aslında denklem kurarak bulabiliriz. Nasıl yapacağız? A'yı buraya yazacağız. A'nın tersi de şöyle bir matristir diyeceğiz. Sonra bu çarpım matris çarpımının buna eşit olduğunu göstereceğiz. Yani bir çarpı A artı iki C, bir çarpı B artı iki D, üç çarpı A çarpı artı dört C, üç çarpı B artı dört D eşittir bu matris oluyor. Bu durumda denklemler karşımıza çıkıyor. iki bilinmeyen iki denklem, iki bilinmeyen iki denklem. Bunları çözdüğümüz zaman karşımıza şu ters matris çıkmış oluyor. Gene burada da A eksi biri bulmaya çalışıyor. Gene burada da benzer şeyler var. Bu sefer tersten gidiyoruz. Yani A çarpı bunu ön tarafa alarak işlem yapıyoruz. Gene aynı değerleri elde etmiş oluyoruz. Şimdi A ve B ikisi de e, tersi olan matrislerse bu durumda A çarpı B'nin de tersi oluyor ve A çarpı B'nin tersi B'nin tersi çarpı A'nın tersi oluyor. Transpozda da aynı şey olduğuna dikkat edelim. Bunu genelleştirebiliyoruz da. Eğer bir tane matris değil de R tane e, tersinebilir matris varsa bu matrislerin çarpımı da tersinebilir oluyor ve bu matrislerin çarpımının tersi ters sırada terslerinin çarpımına eşit olmuş oluyor. Matris terslenebilir bir matriste bu terslenebilir matrisin tekrar tersi, yani tersinin tersi matrisin kendisine eşit oluyor. E, matris terslenebilir bir matrisse o zaman transpozu da terslenebilir oluyor. Ve ma, e, tersinin tersi e, pardon tersinin transpozu transpozunun tersine eşit olmuş oluyor. Şimdi gelelim lineer sistemlere ve bu tersin e, orada nasıl kullanıldığına. Şimdi A X eşittir B gibi bir sistem olduğunu düşünelim. Denklem sistemi. Bu durumda A X eşittir B de eğer A terslenebilir bir matrisse o zaman A eksi bir bulunmaktadır. O zaman A X eşittir B'nin her iki tarafını A eksi bir ile çarpabiliriz. Denklemde her iki tarafı aynı değerle çarpmak bir şeyi değiştirmez. A eksi bir çarpı A X eşittir A eksi bir B. Burada biliyoruz ki çarpmanın birleşme özelliği var. Dolayısıyla A eksi bir ile A'yı böyle çarpabiliriz. E burası identity olacak. Identity ile X'in çarpımı da X eşittir olacak. O zaman X denklemin çözümü aslında A eksi bir B ile veriliyor. Dolayısıyla bizim A x B eşittir B gibi bir denklem sistemimiz varsa A'nın tersini alarak aslında e, denklemin çözümünü elde edebiliriz. Örneğin böyle bir denklemimiz olsun. A on birinci örnekteki matris olsun. A eksi bir bu olduğu için A eksi bir B ile denklem sisteminin çözümünü elde etmiş oluyoruz. Evet, e, bugünlük de e, bu kadar e, bu konuda.